Levent Doğan'ın sunumuyla B L T Türk'te yayınlanan Sedat Cican ve Bölgesellik nokta com imtiyaz sahibi Erol Yıldız'ın katıldığı Spor Vakti programına Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili ve Türkiye Amatör Spor Kulüpleri Konfederasyonu Genel Başkanı Ali Düşmez canlı telefon bağlantısıyla katıldı. Süper Lig'in başladığını belirten Ali Düşmez, diğer liglerin şimdilik on yedi Temmuz'da başlamasıyla ilgili bir düşünce olduğunu söyledi.
Dünyayı etkisi altında etkisi altına alan çok önemli bir savaşta, böyle bir virüsle mücadele ediyor. Tüm dünya ediyor. Ee, büyük bir çaba sarf ettik tabii bu üç ay içerisinde. on iki Haziran dediğimiz, e, tüm liglerin başlama tarihi dediğimiz ligleri ancak e, Süper Lig'i başlatarak bu hafta idrak ettik.
Evet.
Önümüzdeki haftada birinci Ligi başlatacağız. Alt ligleri kopararak e, zaman kazandık. Hepsini birden düşünseydik belki bu aşamaya da gelemeyebilirdik. Diğer liglerle ilgili şimdilik on yedi Temmuz'da oynatırız diye bir e, kararımız var Türkiye Futbol Federasyonu olarak.
Evet.
Tabii Sağlık Bakanımız, Bilim Kurulumuz, bizim Sağlık Kurulumuz hemen hemen iki aydır buna çalışıyoruz.
Alt liglerin mağdur olmaması için çalıştıklarına değinen Düşmez, liglerle ilgili son kararın bir hafta içerisinde verileceğini belirtti.
Bütün alt ligler şunu bilsin. Türkiye Futbol Federasyonu ki benim sorumluluğumda olan alt ligler mağdur olmasın diye çalışıyoruz. İçinizden birilerinin buralarda olması, ben ve arkadaşlarım, T F F'ye de bunu rahat anlatabilmemiz. Orada da e, ikinci lig, üçüncü lig bunlar da çok önemli. Çok artı bir iş olduğunu paylaşıyorum.
Aynen başkanım.
Şimdi biz bunu on yedi on sekiz Temmuz diyerek ve oraya Bal Ligi'ni de katarak iki üç ve Bal, bu da çok önemli bir kazanım. Yani biz şimdilik lafı bir anahtar laftır. Şimdilik lafı oynanabilir ama bazı aksilikler olursa oynanabilir demektir. Doğru mu şimdilik lafı? Bir kere bütün kulüplerimiz ikinci, üçüncü ve Bal Ligi takımları bunu bilsin. Ama bir hafta içinde tabii mevsim de çok sıcaklar da artıyor. Bazı sıkıntılar var, oynanmazsa sıkıntılar var, oynanırsa sıkıntılar var. Bunu terazimize koyduk. Kuyumcu terazimizde tartıyoruz. Biz hem bir babayız, hem bir insanız, hem spor adamıyız. En adaletli olabilecek kararları verebilmenin de yolunu arıyoruz.